YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni hesabımda oynuyorum. Bu deste beni 5000 kupalara kadar çıkaran destelerden biriydi. Bir tane kutu gelmiş, onu bir açalım. Bir şey çıkmayacak zaten. Neyse, oyunu başlatalım. Bu desteğe karşı çok anti desteler geliyor. Pekka falan geliyor. Biraz bu destede iksirini güzel kullanman lazım. Hiçbir şey yapmaman lazım. Fazla iksir harcarsan zararlı çıkan sen oluyorsun. Bunu buradan koymam tehlikeli ama yine de denemem lazım. Kulübesi varsa birazcık zorlanacağız. Hadi bakalım. En güvendiğim kart büyücü okçudur. Hadi aslanım. Bu adamın seviyeleri düşük. İndirsek çok kötü. İksiri kökledim. Hangi tarafı savunacak? Evet, bu taraf, o tarafta bir şeyle savunur elbette. Olsun, bu yoklamaydı. Buraya çok iksir harcama gerek yok. Aslında bir deneme yapabilirim. En sevdiğim arkalama yöntemi. Hadi bir şey salma. Hadi yavrum. Hadi aslanım. Hadi büyücüyü kitle. Büyücüyü. Geldi büyücü. Büyücünün önüne bir tane ufak bir tank göndermek lazım. Veyahut da bir tane korumak için. Ama iksirimizi çok harcadığımız için sorun yok. Biz bu rakibi rahat alacağız. Ne kadar can yerseyiz. Önemli değil. Biz bu rakibi rahat yeneceğiz. Şöyle bir sağlam bir rakip gelmiyor karşıma. Adamlar ne biçim oynuyor ya. Çok kötü oyuncular var karşımda. Levelleri düşük olduğu için, kupam da az olduğu için çok rahat bir şekilde yendim. Hani 7000 8000'e rahat çıkarım ben bu desteğiyle. Ama işte Mega Şövalye ve Kıvılcım antistir bu desteğini. Kuleyi alacak. Biz diğer kuleye gitmek lazım. Şöyle.
Bir şey atmayalım. Vermeyeyim bu kuleyi bari. Uzatmayayım oyunu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Oyuncu Bilgisi YouTube kanalına abone olursanız bizlere destek vermiş olursunuz. Dediğim gibi ben profesyonel oyuncu değilim ama onun yolunda ilerliyorum. Sizlerden de destek bekliyorum. İyi seyirler, iyi günler.